Merhaba herkese, iyi akşamlar. Deras. E, şimdi çok bildiğim bir hisse değil, bir şey dikkatimi çekti. Bu kağıt ya brüt takassa, büyük ihtimal brüt takassadır. E, şimdi bakmadım vallahi dönüp de şimdi pazarlara ayrıldı. Biliyorsunuz bazı kağıtlar brüt takasa sokuldu, şu oldu, bu oldu falan. Çok az hacmi var. Ee, inanılmaz az. Yani beş yüz bin, üç yüz bin, bir milyon. Şimdi diyeceksiniz ki ya dokuz on milyon para yapar günlük hacmi. E az yani, o çok bir para değil borsa için. Şunu baştan hatırlatayım. Teknik analizi genellikle e, katılımcının çok olduğu, yani kişi olarak çok olduğu ve hacmen yüksek kağıtlarda yapmayı tercih ediyoruz. E, bu tür düşük hacimli kağıtlarda çünkü hareketler çok sert oluyor. E, birinin canı istiyor. Yani bir şişman parmak çıkıyor, kağıdı bir götüreyim diyor, götürüyor. Bir geri getireyim diyor, getiriyor. E, orada yani seviyeleri belirlemek daha zor oluyor. Çünkü birkaç kişinin, bir grubun veya bir, bir kişinin işlemine bağlı olduğu için her şey. Dolayısıyla ortalamaları almak zor oluyor. Yani burada bir ters yüz olayı yaşanmış. Kağıt ters yüz olmuş. E, iki tavan, hatta üç tavan açılış itibariyle. Güzel bir getiri. üç tavan demek aşağı yukarı işte bileşiğini hesaplarsanız yüzde otuzdan biraz daha fazla bir getiri demek. otuz üç falan olur herhalde. E, ya da biraz daha fazla olur. yüzde otuz dört gibi bir şey olur. Bir getiri demek. E, dolayısıyla orada kağıdın bozulması normal. R S I zaten yetmiş dört, yani aşırı alım bölgesine girmiş. Kağıt ısınmış. Kar realize olmaya başlamış. Şimdi şunu söyleyebilirim. E, bu mum bir mum formasyonu zaten olmuş olan. Yani ama şu mum için bir konuşacak olursam, son gördüğüm mum için. Şimdi piyasa burada tabii sekiz kaçtan dönmüş bu? İşte sekiz yetmiş dokuz. Yani sekiz yetmiş dokuz ile kapanış itibariyle dokuz on beş arasını bugünkü hareketinden, bugün için söylüyorum. Piyasa tabii kabul etmemiş. Yani çok fazla e, orada bir fırsat mı görüldü artık düşüşte, ne oldu? Bir toplanmış kağıt. E, artık akşam üst kapanışa doğru mu oldu? Tam bilmiyorum. E, o bir tabii bir taraftan iyi yani. Şöyle büyük bir gövde yapması da vardı. Onu yapmamış. sekiz seksen yedi burada bir e, stop sınırı olabilirmiş. Ama yani çok yakın şu an. E, boşa patlatırsınız, altına fitille bırakmış. Onun yerine sekiz elli beş veya sekiz kırk üçün altında stop koymak biraz daha mantıklı. Ama sekiz seksen yedinin üstüne kaldığı zaman tabii kısa vadede tekrar yukarı yönlü on liralara doğru bir hareket beklenebilir, olabilir. Burada ana trendi elli gün çiziyor. Dolayısıyla ben bana soracak olursanız yani elli gün biraz daha takip edilebilir, daha güvenilir en azından. Biraz böyle altına avans da verip sekiz kırk üçün altı bir stop, ciddi bir stop noktası olabilir. Üstünde kaldıkça da bir sekiz kırk üçün pozitif yönünü de korur kağıt. Onu söyleyeyim yani. Orada şimdi on altı Nisan'dan beri üstünde gidiyor elli günün. O önemli bir seviye. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok.
Unuttuğum bir şey de yoktur herhalde. Herkese iyi akşamlar.